Bugünkü rotamız Ordu Yoroz Kent Ormanı. kırk dakikalık yolculuğumuzdan sonra motosikletimizi park ettik. bin yüz ahşap merdivenin olduğu yürüyüş yoluna gitmek için koyulduk. Yeşilin, mavinin yürüyüş yolunda tüm güzelliklerini göreceksiniz. Ordu ili, Altınordu ilçesine yirmi kilometre mesafededir. Yolun büyük bir kısmı asfalt, geri kalan kısmı stabilizedir. Altınordu ilçesi, Saraycık beldesi sınırları içerisinde bulunan Yoroz Kent Ormanı'dır. Yoroz Kent Ormanı zengin florası, seyir terası ile ünlüdür. Seyir terası eşsiz manzarasına hayran kalıp, yeşilin ve mavinin buluştuğu bu alanda manzaranın keyfini ve tadını çıkaracaksınız. Eşsiz manzaranın keyfini çıkartmak için yanınızda termos ve kahve alıp manzarayı dalıp gideceksiniz. Ayrıca doğal yapısını bozmadan en güzel şekilde yapılan çalışma bizleri çok mutlu etti. Bizim çıktığımızda hava rüzgarlıydı. Fazla oturamadan seyir terası alanını gezdikten sonra orman alanına tekrar gireceğiz. Manzarayla sizi baş başa bırakıyorum. Orman alanında tekrar görüşmek üzere. Seyir terasını gezdikten sonra merdivenlerden inerek ormanın içine doğru gidiyoruz.
Dombilin.
Bir daha var.
Evet. Şimdi artık ne lazım bize şimdi malzeme olarak? Kumluğumuz var. Çekeriz.
Yorulmaz diye düşünüyorum ben.
<laughs> Yorulmazdım.
Mükemmel. He?
Evden parka kadar kadar yoruluyor. Buradan oraya mı gidiyor?
Orman alanın yürüyüş yoluna girip bu güzelliğin tadını alarak yürüyüşümüze devam ediyoruz.
Söyle ben söylemez.
Abi yapıyorsun, bir şeyler diyorsun, konuşulmuyor ki.
Ona niye bir şey demedim?
Ne?
Alo. Anne. Alo. Alo. Ne? Yok.
Belirli park alanlarına girip aracınızı park edip seyir terasına yürüyüş alanınızı kısaltabilirsiniz.
Ama yoldan ağda mı gitsek böyle?
He?
Dönsek yoldan böyle yine nasıl olur?
Ay. Daha nereye döneceğim?
Gidiliyor yürüyerek.
Ya da ilk park alanında aracınızı park edip orman alanın keyfini doyasıya çıkartabilirsiniz.
Havanın ne olacağı belli değil.
Merhaba. Çok yol var mı acaba?
Bayağı var.
Hadi ya.
Yorulacaksınız.
Harbi mi?
Hı hı. Ama dinleme yerleri mevcut var.
Ha, teşekkürler.
Ha, rica ederim.
Sağ olun.
Daha önce dediğim gibi biz aracımızı ilk park alanına park etmeyi tercih ederek yürümeye karar verdik. Ve motosikletimizin yanına gelerek dönüş için koyuluyoruz. İzlediğiniz için teşekkür eder, diğer gezi videoları için kanalıma abone olabilirsiniz.